Nostalji Müzesi'nden herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmişe sizi getirebiliriz. Bugün sizlere bin dokuz yüz seksenlerde üretilmiş Feza marka çocukluğumuzun bayramlarda kullandığımız torpille günümüzün torpilleri karşılaştırmasını yapacağız. Bakalım hangisi daha gür şekilde patlayacak? Belki de kırk yıl evvel üretilen torpilimiz patlamayacak. Şimdi bakalım. Bu bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ruhsat alınmış seksenlere ait bir torpil. Orijinal olarak kağıt üzerine baskı şu şekilde. Bu da yine aynı şekilde Feza marka yeni üretimli olan plastik torpilimiz. İkisi arasında karşılaştırma yapacağız. Bakalım nasıl bir ses alacağız. Evet, sizler için şimdi deniyoruz. Belki de patlamayacak kırk yıl evvelki şey torpilimiz ama önce güncel olanı deneyeceğiz. Yine bin dokuz yüz doksan üç yılından kalma kibritimizle birlikte. Evet. Şimdi bir de bin dokuz yüz seksenlerde üretilmiş tamamı kağıt, üzerinde de hatta uyarıları olan yine Feza marka torpilimizi deneyeceğiz. Evet. kırk yıl evvelki torpil daha hızlı fitille ateşlendi ve daha hızlı, daha gür bir sesle patladı. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.